Merhaba sevgili dostlar yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz daha önce Ramazan topu yapmıştık. Ramazan topumuzu modifiye ettik ve havan topuna çevirdik. Buraya bir tane hava tankı koyduk. Aşırı basınç sağlıyor. Ve gördüğünüz gibi namlumuza göre demirci ağacından sağlam mermiler yaptırdık. Aynı zamanda bir de polyesterden bir mermimiz var. Bu daha ağır. Mermimiz tornada yapıldı. Tam namlumuza göre bak sese bak.
Oha.
O kadar ki basınçlı gidiyor. İnanılmaz bir hava basıncımız var. Birazdan yaptığımız havan topuyla birçok malzemenin içinden geçeceğiz. Efsane malzemelerimiz var. Tüm güvenlik önlemlerini aldık.
Arkadaşlar havan topu efsane bir video. O kadar çok elimizde malzemeler var ki onun için güvenlik önlemimizi alıyoruz, çekiyoruz.
İki, iki, iki tane top var. Biri çalışıyor, biri bu.
Murat abi eee, tamam teşekkür ederim.
Ha sus. Tamam. Devam et.
Yaşından dolayı hürmet. Sakın ha kimse şeritten içeriye girmesin.
Biraz önce bir deneme yaptık. Demiri yandı. Duvar da yıkabilir. Her an her şey olabilir. Tüm güvenlik önlemlerini alıyoruz. Baretleri getirir misiniz içeriden? Gördüğünüz gibi kardeşlerim şerit çekti. Baretlerimiz var. Her yeri ayarladık. Karşı duvarımız kırılmasın diye tahtaları koyduk. Her şeyimiz hazır. Efsane şeylerin içinden geçeceğiz. Neler düşünüyorsunuz?
Ben söyleyebilir miyim? Arkadaşlar 100 bin like gelirse öbür se öbür Hayır e, ama bir dakika öbür öbür seride Emre'yi içine koyup atacağız.
Daha video başlamadı. 100 bin like istiyorum ya.
100 bin like.
Onun için biraz büyüğünü yapmamız lazım öyle.
Tamam yaparız. Siz 100 bin like.
Emre'den de kilosunu uçurabilirsiniz.
Konuşuruz, imza alırız falan. Ya bir sıkıntı olursa ailene bakmakla yükümlü Sefa.
Emre kabul ederse benim için hava hoş. Devasa bir havan topu yapabilirim. Şimdiden like butonunu çökersin arkadaşlar.
Benim kanala abone olurlarsa
Ben malzemeleri görünce oha dedim bunları parçalamaz diye düşünüyordum. Gum sesini duyduktan sonra parçalayacağına inandım. Şu ben yemin ederim ben de çok merak ediyorum. Daha hiç parçalamadık. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyeceğiz.
İlk sezon açılışımızı karpuzla yapıyoruz. Adana karpuzu, yumurtalık. Karpuzumuz gelsin. Karpuzu Getir baba. Karpuzu vurduktan sonra yiyoruz. Zaten mermimiz karpuzumuzu kirletmiyor mermimiz. Aynı zamanda yerleri de iyice temizledik.
yer kirleti.
Karpuzun yere dökülen tüm parçalarını yiyoruz. Arta kalan parçalarına da mahalledeki tavuklarımıza yediriyoruz. Bahçeyi açacağız. Tavukların hepsi gelecek. Hiçbir şekilde karpuz araya gitmeyecek. Rahat olun.
Kodu bu Allah belanı versin nimete sıkılır mı diyenler ne oldu? Her şeyi değerlendiriyor. Ne oldu oğlum? Ha?
Evet.
Hepsini yok.
Kesinlikle, kesinlikle nimete zarar vermiyoruz.
Hadi.
Bu karpuzun nasıl parçalandığını görmek için aldık.
Ha?
Parçalandıktan sonra yiyeceğiz.
Evet.
Bizim yiyemediğimiz yerde kalan parçaları da tavuklarımıza vereceğiz.
Savaş ki hadi.
Arkadaşlar ilk atışımız başlıyor. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bakalım havan topumuz başarılı olabilecek mi? Haydi bakalım.
Hakan.
Açıyorum. Geliyor. Nereye gitti lan o?
Bir şey söyleyeceğim Sefa.
Karpuza bak karpuza.
Karşı duvar yok.
Lan karşıda... Ne oldu lan? Üf etti, üf.
Herkes karpuza saldırdı.
Senenin ilk karpuzu arkadaşlar patlatarak yiyoruz. Hiçbir damlası bile bu karpuzun araya gitmeyecek. Çünkü yamyam ekip karpuza saldırıyor. Lan. On numara lan. Lan her yer karpuz olur ha. Karpuz da iyi çıktı ha. Millet kesmece karpuz için karpuzun içini kesip bakıyor karpuz iyi mi diye kesmece yapıyor. Biz de karpuz iyi mi diye havan topuyla patlatıp bakıyor iyi çıkacak mı diye. Birazdan videodan sonra tavukları sokacağız avluya.
Kardeş biz niye karpuz yemedik? Hani burada karpuz ya?
Bütün kalan karpuzları tavuklar yiyecek. Hiçbir şekilde nimete zarar vermiyoruz. İkinci atışımız gelsin mi? Gelsin mi lan?
Evet. Sıkılan o havayı, merminin gidiş gücünü gördüğümden dolayı ben sıkmayı düşünmüyorum. Ben sıkarsam birini vururum ya da işte birine denk gelir. Ben sakar bir adamım. Ben o birine denk gelir. Gene bir hastanelik bir mevzu olur. Bu kez hastanelik olmaz. Allah korusun burada bir şey olur. O yüzden ben sıkmak istemiyorum. Kabul ediyor musun?
Ömer de burada.
He.
İyi.
Hı? Ömer hadi sen kendine geç evde otur. Hadi bakayım Ömer eve. Hadi oğlum.
Ömer'i artık Ömer'in başına bir iş gelir diye gül gibi bakıyoruz Ömer'e.
Ben sıkmayayım olur mu?
Yerini Arif ben sıkarım.
He.
Murat abi sen sıkma.
Vallahi sıkmak istiyorum ama birine bir şey olur ya.
Tamam.
Anladın mı? Ben sıkarım.
Şimdi sıradaki hedefimiz kabak. Kabağımız biraz çürük mürük ama idare edeceğiz. Murat abi tabii.
Kabak, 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 kabak.
Hangi kabak? Hangi kabak? Üç tane kabak var. <laughs> Basıyorum. Herkes hazır mı?
Hazır. Yok.
Az önce az açtım. Bir daha hava bas.
Ya. Fıssah ediyor.
Emmoğlu az açma ver gönder ya.
Basayım dedim de gücüm yetmedi. Bir daha deneyeceğim hadi.
Birden aç hızlı aç.
Oo, oo. Birden açınca ne oldu lan?
Ver.
Ee, kabağa bak.
Onu da yek
Kabağa bak kabağa.
Hadi kabayın, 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 kaba, kaba.
Kabak kabak kabak. Kabak lan. Kabak kabak.
Kabağı da yiyin, kabağı da yiyin. Tavuklara verek kabağı. Bak, yiyor lan bu kabak. Lan nasıl oldu lan öyle?
Sefa tahta sürtünmeden yanmış yanmış.
Bekle. Harbi mi? Lan kabak da kabakmış ha.
Lan kabak nerede lan?
Kabağın içinden çekirdek çıktı, kabak çekirdeği.
Vallahi kabak nerede lan?
Evet çekirdeğini yerim.
Sıradaki hedefimiz ne olsun?
Mikrodalgayı koyak.
Tüplü televizyon mu mikrodalga mı?
Tüplü televizyon.
Tüplü televizyon.
Tamam tüplü televizyon gelsin.
Emre Bey.
Bunları da hayvanlara veriyoruz. inekler ve tavuklara. Videomuzu çok kısa bölüyorum. Çünkü size anlatacağım bazı şeyler var. Honkai Star Rail uzun zamandır oynadığım en iyi oyun olabilir. Genshin Impact'in yaratıcısı Hovers'ın yeni muhteşem oyunu. Honkai Star Rail sıra tabanlı RPG strateji oyunudur. Ve oynaması tamamen ücretsizdir.
Bu oyunda kendinizi uzayda kaybolmuş olarak bile bulabilirsiniz. Evrenin her köşesini keşfedebilir, bulmacaları çözebilir, karakterlerle birlikte ödüller kazanabilirsiniz. Hikayede ilerledikçe ve seviye atladıkça hem macera hem de görevlerin temaları daha inanılmaz bir hale geliyor. Buradaki tüm karakterlerin kendine has becerileri ve dövüş teknikleri var. Hikayelerini keşfetmeniz için bekliyorlar. Bu oyunda takım kurabilir ve iyi stratejilerle rakiplerinizi yenebilirsiniz. Oynanışı kolay olmasına rağmen Honkai Star Rail geliştirip ulaşabileceğiniz derin bir savaş sistemine sahiptir. Ve en heyecan verici şey tren hareket ettirildi. Yani oyun 26 Nisan'da resmen başladı. Açıklamadaki bağlantıya tıklayarak ekrandaki QR kodunu tarayın. Ve oyunu hemen oynamaya başlayın. Ücretsiz olarak 80 çekiliş hakkı elde edebilirsiniz. Ayrıca benim promosyon kodumu kullanarak 50 Star Jade kazanabilirsiniz. Şimdi videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Beyler geliyor. Bu televizyon dikkat edin uzak durun.
Kanka yuvarlak tahta daha mı iyi olur acaba?
Bak ben bedava şey yaptım.
Bir daha çıkaramam onu. Şey mi sivri olmayan mı? Deneriz. Herkes hazır mı lan?
Televizyon yok.
Böyle bir şey yok. Oha! Lan ne olmuş buna?
Anam.
Dur bakayım dur. Bak! Amına
Baba buradan girmeye mermi içinde içi. Abo mermiye bak mermi ne olmuş? Bak bak.
Oha ucu gitmiş.
Mermi merminin ucu yamulmuş. Ama televizyon arkayı da patlatmış bak. Üçüncü atış başlıyor. Herkes siper alsın. Sıkıyorum lan.
Siper alsın dedi.
Sıkıyorum ha.
Sık.
Nasıl oldu?
Çift camı mı patlattı lan?
Lan bu ne geri geldi?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Bu sıcak yalıtımlı ya kalın olduğu için gitmedi bence.
O. Bence de.
Ben.
Oğlum şu camın kalınlığına bakar mısın Sefacığım?
Kardeş içindeki tepsi almadınız mı lan kardeş?
Bu kırılmaz cam abi kırılmaz Şu cam.
Kırılmaz dayanıklı.
camın kalınlığına bak bunu kırdı.
Hello. Ben biraz yavaş açtım bir de ben.
Bence bunu bir daha sık.
Fark ettiniz mi?
Tabak çanağı niye şey yapmadın?
Bak arkayı görüyor musun oğlum?
Oha.
Arkası kalın lan bunun anca bu kadar girer zaten.
Mermi çatlamış, mermi çatlamış.
Buna bence bir daha sık Sefa.
Bir daha sıkayım mı buna?
Sık.
Tamam.
Patlat patlasın.
Bunu yan koyun lan, yan koyun lan bir de bunu.
Buradan sık buradan sık buradan.
Heh.
Bak, Mermiyi değiştirdim, daha güçlü bir mermi koydum. Ahşap mermi yerine bu sefer fiber mermi koyduk. Daha tehlikeli.
Bence delecek. Delecek bence.
Dele de bilir, seke de bilir. Daha uzakta durmanız lazım. Arabanın arkasına gidin.
Yok ya o kadar da değil.
Ya arkadaş bak bu şey diyor bak adam doğru söylüyor bak biraz.
Biber şey var. Sekebilir bir yerine gelir.
Lan geç saklan o zaman.
Aydın sen de çök oraya.
Hadi bunlara bir şey olsun önemli dersen sorun çocuğun var.
Baba komple pikabın arkasına.
Tamam.
Hadi. Basıyor. Hazır mıyız? Ortalığı ayağa kaldırdı lan.
Ben ben dedim deldi.
Delmiş delmiş. Aha böyle delik oldu.
Ben gördüm.
Mağara mağarayı çek mağara mağara. Oha kapkalın sacı delmiş lan. Mermiye bak mermiye. Böyle bir şey yok lan. Mami nasıl olmuş?
Kardeş bir şey söyleyeyim mi? Kanka basıyorlar ya.
Zırh gibi. Baba bu ağır ya. Daha beter oldu. Ben bir şey söyleyeyim bu duvarı bile yarar diye düşünüyorum.
Buradan da hava basıncı
Oha oha şuna bak.
Karşıya bak karşıya. Ya lan bu araba ne?
Karşıya değmiş mi karşıya?
Bak burayı oymuş.
Karşıyı gitmiş.
İki kat iki kat sacı yarmış. Şurayı patlatmış görüyorsunuz mu? Aynı zamanda içine bak içini de yanmış.
Karşı, karşıyı da.
Oha abi böyle bir şey yok ya.
Şunu çek şunu. Baba fiber fiber.
Lan şuraya bak şuraya neredeyse dört kat sacdan geçiyormuş. Serinin devamında çelik kasa deneyeceğiz. Gerçek bilye yapacağız mermi demirden. Çelik kasayı patlatabilir miyiz patlatamaz mıyız? Şimdi de yorumlara yazın. Hedefi gitgide büyütüyoruz. Şu an pirket dizdik arkadaşlar. O biraz önceki fırının iki kat sacını deldi ya demirine. Bence bu pirketleri de paramparça eder. İçi boya dolu pilates topunu da deneyeceğiz birazdan. Damacana sularını ard arda dizip onları delmeyi deneyeceğiz. Finalde de büyük bir şeye sıkıp araba gibi veya araba kaputu gibi büyük bir şeye sıkıp bitireceğiz. Atışlarımız son gaz devam ediyor. Şimdiden yorumlara yazın. Pirketleri parçalayabilecek miyiz? Parçalayamayacak mıyız? Yorumlara yazın. Başlıyoruz. Beyler sıkıyorum.
Sık.
Oo.
Oğlum ne yaptın lan? Kanki.
Oğlum ne oldu? Pirketler uçtu gitti lan.
Binayı yıktı lan emmoğlu.
Kanki paramparça olmuyor lan.
Baba bunun önüne kolay kolay bir şey geçemez ha.
Şirket nereye gitmiş?
Pirket mirket nereye gitmiş oğlum? Ne olmuş şuralara bak. Lan bunun önüne kolay kolay bu var ya. Öyle böyle bir şey değil ha. Biz bunun yani Demirini memirini yapsak biz deney amaçlı yaptık arkadaşlar bunu siz kendi başınıza denemeyin.
Silah yaptın lan.
Zaten yapılışını da o yüzden göstermedik. Hani kötü bir örnek olmasın diye yapılışını göstermedik. Biz kendimiz yaptık güvenlik önlemli bir şekilde havalı bir şekilde deniyoruz da. Abi böyle bir etkisi olacağını biz bile düşünemezdik. Bu nasıl bir deney çığırından çık- Şu
Duvara sık, duvara da
Bak şu çok.
duvarı deler mi lan?
deler kardeş. Bu duvarı deler kardeş.
Dene lan.
Bu duvarı.
Dene.
Deler.
Delmez. Sı- sıva var ha.
Dene.
Deler.
İddiaya var mısın? Ben giriyorum iddiaya.
Ne ne?
Ama doğru düzgün sıkacaksın.
Tamam.
Neyine diyorsan ona.
İddiaya gerek yok. Herkes merak ediyor. Deneyelim.
Bak biri ikinci katını belki delmez de birinci katını deler.
Finalde bak bu duvar kalın. Bir. O pirket gibi değil. İki olsun.
Kalınlığını göster gel.
Sıva var duvarda.
Kalın, kalınlığı bu kadar. İki kat sıva var ve içinde pirket var. Bunu yapan hız bunun anasını s-
Bence bu duvarı delemeyiz. Niye de? Bu duvarın içinde inşaat demiri var köşelerde. İnşaat direği var, beton direk. İki taraflı da kalın sıva var. Bir deneyek en son finalde.
Köşeye sıkma sen de pirkete del.
Aynen. Yo, şu an dene. Şu an. Şu an dene.
Finalde.
O gelene kadar şu an dene. Ne finali? Malzememiz de var. Mermimiz de var. Ne olacak? Dene. Ben şu an vallahi çok merak ediyorum bu duvarı delecek mi diye.
Ama 8 bastıracağız.
Tamam duvar illa duvarı deneyek diyorsanız hem duvarımı feda ediyorum.
Tamam.
Villamın duvarını hem de mermimi feda ediyorum.
Hadi.
Sırf siz merakınızı giderin diye. Ben diyorum ki bu duvarı delemez. Çünkü inşaat demiri var köşelerde.
Fatih arıyor.
Hadi dene.
Artı iki kat sıva. Hep birlikte göreceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Şimdi biraz önce pirketleri parçaladı. Gaza getirdi bunlar da beni. Evin duvarını da yıkar bu dediler. Pirket boştaki pirketi parçalar ama bu duvarı yıkmaz dedim. Mami ile iddiaya girdik. Bakalım evin duvarını yıkabileceğiz mi bazukayla? Kimse yok değil mi?
Yok.
Basıyor.
Devam. Duvarı del.
Duvar yıkmaz abi yıkamaz.
Oha delik açtı lan duvara.
Onu ne oldu dur bakın böyle yapın.
Ben sana dedim.
Duvara delik açtı delik.
Kanka 10 bar bassaydım bunu delerdi dediği gibi.
Abi deldi zaten daha ne yaptı?
Ucuna bir de çelik olacaktı.
Delmiş oğlum. Ee, lan fiber bile parça. Demek ki biz bunun çelik mermilisini yapsak duvar muvar.
Öbür tarafı da lan baba.
Pilates topuna atış yapacağız şimdi. Bakalım nasıl bir şeyle karşı.
Görsel şöyle hadi vur bak.
Görsel şölen mi diyor? Bu arada çerezlik olsun. Finalde ne geliyor?
Kaput, araba kaputu.
Arap.
Kaldır.
Kaldır.
Bir tur at.
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır
Çok az daha
Tamam tamam tamam.
kaldır.
kaldır, çok az daha.
Bakın.
50 kişiyle birden karar veriyor.
Abi yeter.
Aynen.
Hadi bak bak ben sana bir şey diyeyim mi bak.
Abi vurmazdı o zaman.
Dur bir dakika dur. Geleceği yeri söyleyeyim mi? Ha şuraya gelecek.
Hah.
Avcı Murat abi. Tam şuraya gelecek.
Ee iyi işte.
Tamam.
Hayır yok buraya gelmesi lazım.
Az daha.
Abi o ona değecek. O ona değecek.
İyi iyi. Şu an hedefimizi ayarladık.
Görürsünüz plaketi de parça.
Pilates topuna bakalım. Hiç belli olmaz. Duvarı yıkan belki pilates topunu delmez. Siper aldınız mı lan? Oraya gelebilir ha pilates.
Sen ama nasıl?
Tamam.
Ne oldu Murat abi? Pirkete denk geliyordu.
Anam.
En iyisi buydu.
Bak hele lan.
Buna ağaç çizdim bakmam lazım.
Hala düşüyor bak bak sarı yağmur yeni yeni düşüyor.
Ay ayı vurduk ayı ay ortasında delik açılmış ayı. Abi böyle bir alet yok.
Ne lan böyle?
Bu alet çok nalet bizi uzaya uçuracak lan bu.
Nasıl nişan alırsın?
Şimdi 4 tane 5 litrelik suyu arda arda koyuyoruz.
Say
En son finalde büyük bir şey yapacağız bundan sonra ama
Daha ne olsun Sefa yeter.
susadık. Önce su içmemiz gerekiyor.
Murat abi oraya gitme bak orası tehlikeli.
Araya gitmesin.
Aldık o kadar bir yudum alak zorumuza gitmez.
Şimdi finalde çok büyük bir şeye sıkmayı düşünüyorduk. Araba, buzdolabı, havuz ya da çimento, kireç bir şeyler. Aramızda kararlaştıramadık. Herkes farklı bir şey istiyor. Biri buzdolabına sıkak diyor, diğeri havuza sıkak diyor. Ne bileyim biri şu buzdolabını gösteriyor ona sıkak diyor. Birisi arabaya sıkak diyor. Ben diyorum ki şu kirece sıkak diyorum. Evimin duvarını da kırdırdılar zaten bana. Bence bu final olsun. Zaten hava da karardı. Size bırakıyoruz arkadaşlar. Serinin devamında en büyük istediğiniz şey. Araba da olabilir, buzdolabı da olabilir, havuz da olabilir. Ne istiyorsan size bırakıyoruz. Son atışımız. Bakalım 4 tane suyu parçalayabilecek mi? Hava karardı yoksa devam etmek isterdik ama eğlendiyseniz like butonunu çökertin. Devamında da ne istiyorsanız sınırı yok. Yazın sıkacağız. Söz. Arkadaşlar akşam ezanı okundu. O yüzden final atışı yapmak zorundayız. Ama çok zevkliydi. Devam etmek istiyoruz. Daha büyük şeylere sıkmak istiyoruz. Bunlar da siz belirleyin. Yorumlara yazın. Buradan sonra görüntü çekemeyeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğendiyseniz like butonunu çökertin. Serinin devamı gelecek. Son atış bizden, ekibimizden sizlere gelsin.
Alkış!
Basıyor.
Bas lan! Ah abi! Kafama düştü ananı sikeyim.
Yağmur yağdı oğlum ne oldu bak şunu tutsana bir geçsene bir.
Baba, baba paramparça etti bak.
Pirketi de kırmış lan baba.
Abi böyle bir şey yok.
Öbürü nerede? Öbürü nereye gitti?
Böyle bir şey yok.
Yok oğlum o.
Aha öbürü yok.
Böyle bir şey yok.
Mermi nerede?
Mermi nerede?
Buradan e, bir arkadaş var YouTube'da.
Dağa kaçtı.
Hani bir şeyleri kesiyor falan su şişelerini falan filan ya.
Yok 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 boş ver boş ver yok.
He he siktir et onu.
Girme yok yok.
Söylemeyeyim ya.
Ne?
Boş uğraşmasın yani krallı yaptık.
Söyleme diyor o da isim veriyor. A** Kodumun manyağı.
İsim verme tezgah. Neyse. Çok zevkli bir videoydu. Ben serinin devamını sabırsızlıkla bekliyorum. Sadece like ve yorum yapın. Başka bir şey istemiyorum.
Sizleri seviyoruz.
Şuradan kanala abone olun. Şuradan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Sevgiler. Görüşmek üzere.
Baylar Sefa.
Güvenlik önlemlerini lütfen alın. Güvenlik önlemlerini lütfen alın.